Hepinize merhaba, ben Hırsız. Yanımda Mehmet var. Bugün sizlerle bir sandık oyunu oynayacağız. Merhaba söylüyor Mehmet.
Merhaba.
Şimdi sen al ki.
Birinci şeyim ben. Bunlar ben koydum.
Ee, ben bunu. Oo! En sonda kendi köyümüze gidip savaşacağız.
Ben de ben.
Ben burada bunu. İyi gidiyoruz arkadaşlar. Burada bunu. Oo, vallahi iyi gidiyoruz.
Hayır, ben çeviriyorum.
Sen mi koymuşsun? Burada bunu. Oha! Sen <laughs> Şimdi ben bunu.
Ya öyle koymasaydım. Her şey elmas. <laughs> Ha biri de.
Burada ben bunu. Burada ben bunu. <laughs>
Hayır ya. Hayır ya.
Burada ben bunu. Ana bu sefer kötü çıktı.
Hayır.
Tahta kılıç. <laughs>
Şimdi bitireceğim.
Burada ben bunu. Dur. Dur. Aa! Burada ben bunu. Ana kötü. Ama dur. Burada ben bunu. Oo, altın elma.
Hayır, çünkü.
<laughs> Hem burada ben bunu. Ah, örümcek de var. Aa, örümcek de orada bir tuzak. Burada da sen bunu. Bakayım ne çıktı. Oh, love.
Love.
Love. Ve ooo, T N T mi çakmak.
Ben meşale aldım. Meşale varmış.
Şimdi ben burada köylü olan tarafı seçeyim. Ne? Köylü mü? Murat bizi nereye getirdi? Aa, Murat bizi köye getirdi. Ben burada bunu. Oo, zümrüt blok. Arkadaşlar bunları kazanıp eve aparıyoruz. Burada ben bunu. Oo, güzel. Burada ben bunu.
Altın patates bana geldi.
Ey. Ya bu burada şu, şimdi sen seç.
Altın patates bana geldi.
Ben
Bana altın patates geldi. Değişelim mi kurabiyeye karşı?
tamam.
Altın patatesi.
Evet.
Tamam.
Kurabiyeni çok mu seviyorsun?
Evet, benim kurabiye.
Al.
Şu chest'te altın patatesler var.
Çürük patates bu.
<laughs> Aldım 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 aldım.
Çabuk ver, çabuk. Hayır, hayır, hile. Hile, buraya koy. Buraya koy. Ben bunu seçiyorum. Ben bunu seçiyorum. Buraya koyacaksın.
Ha ben koyacaktım ha.
Hayır, buraya koyacaksın. Bana ne?
Koymayacağım.
Ya bana ne? Ben seçtim hem oranı.
Ben aldım ben aldım.
Üf. Çabuk benim şeyimi ver.
Vermiyorum, bana ne?
Öldüreceğim seni.
Hayır hayır öldürme.
<laughs> Ver ne olur, Allah'ını seversen ver.
Al git lan. Zehirli patates istiyor.
Dur. Ha şimdi verecek eşyamı. Sen de gidip kendi patatesini al. Ben bunu buraya koy bak, buraya attım.
Bakayım.
Ben açtığıma. Koy bakayım.
Ko- arkana koydum. Senin arkasında şuna koydum.
Ha şuna.
Patates istemem, sen kalsın.
Patatesi hiç yemeyeceğim.
Ben gidiyorum öne öne.
Hı, dur. Sen hangisini seçsin? Oo, burada kar var. Merhaba köylü. Ya gidelim. Ya harçlama ya. Şimdi e, üstten.
Ben çıkacağım.
Dur, hangisini seçeceksin söyleyeceksin.
Ay inşallah güzel değil.
Dur hala bakma. Bakan. Hangisini? Ben bunu. Ben bu.
Hayır hayır hayır, bir dakika, ben seçmeliyim.
Tamam ben bunu. Bak bunu. Bak bunu.
Hayır o benim.
Tamam al. Bak. Bak o senin.
Ya da bu benim. Çekil bakayım.
Hangisi? Bu mu senin? Benimki bu. Bak ben bunu seçiyorum. Son. Bak ben bunu seçiyorum. Bak. <laughs> Ben bunu seçiyorum. Hangisini? Bunu mu bunu mu? Ben bunu seçerim.
Bunu. Ay elmaslıklar elmas.
Of, öf, öf, kömür.
Kömür.
Şimdi arkadaşlar bir uzağa gideceğiz.
Hayır kapışmıyoruz.
Özür dileriz. Evet arkadaşlar başlayacağız. Aa, dur dur. Şimdi savaşımız başladı.
Bir dakika bir dakika. Kılıcımı almadım. İnşallah yenerim. Hadi hadi.
Dur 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 dur. Vurdu yoktu. Vurdu yok. Hala yok.
Ne var?
Dur hala yok.
Ne yapıyorsun lan?
<laughs>
Kırma bana bak.
Dur kendimizi öldüreceğiz. Bakalım hangimiz sağlam kalacağız. Dur dur yapma yapma. Yaptı yok yaptı yok. Yok yok sayılmaz.
Var var var.
Sayılmaz sayacağım. Buranı T N T ile kaplayacağız.
Ay ben meşale, benden neden meşale çıktı?
Kırma kırma.
Kırmak var, kırmak var.
Yok kırmak yok.
Allah almazsın bana ne?
Bana bak. Bak.
Aa!
Allah. O zaman koyalım.
Ölmedim, ölmedim.
Dur hala kırılma. Kaç tane var?
Ay vurma, vurma, hayır.
Dur. <laughs>
Kış kış. Hayır, hayır. Hayır, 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 hayır.
Dur.
Savaşmak. Hayır, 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 hayır. Savaşmak. Hayır. Tamam yapma. Tamam yapma.
Dur altın elmamı yiyeyim.
Yapma lütfen.
Bana ne?
Hayır yapma.
Bir dakika meşale meşale. Bir dakika meşale koyayım. Ay ay dur dur dur.
Ölmedi. <laughs> Dur dur. İksirlerimiz vardı değil mi? Bu ne iksiri? İçtim. Neyse. <laughs>
Anam koydum.
Dur ben altı elma yiyeyim.
O parlayan altı elma falan çıkıyor.
Golden Apple. Allah rahmet eylesin şimdiden.
Bana bir şey olmaz, bana bir şey olmaz.
Neden? Neredesin?
Ay tamam yapma. Tamam yapma bir dakika. Bir dakika.
Öldü öldü. Arkadaşlar.
Hayır saymaz o. Ben görmedim sen savaşıyorsun.
Hayır. E, sayıldı.
Hayır saymaz bana ne bana ne.
Evet arkadaşlar, bugün bir yenilgi oldu. Like atıp abone olmayı unutmayın.
Yenildi yenildi yenildi.
Hepinize hoşça kalın.
Hayır.